Bir oğul kurban etmeye içilen and. Abdülmuttalip cömertliği ve akıllılığı ile Kureyş'ten saygı görüyordu. O çok yakışıklı bir adamdı. Etkili bir görünüşü vardı. Zengin oluşu da kendini şanslı saymasının nedenlerinden biriydi. Bütün bunların üstüne Zemzem'in tekrar inşa edilmesine vesile olan seçilmiş kişi olması da ekleniyordu. Bu lütufları için Allah'a çok minnettardı. Fakat Zemzem kuyusunu kazmayı durdurması söylendiğinde ruhu bir takım düşüncelerle sıkılmıştı. Her şey iyi gitmişti Allah'a şükür. Fakat daha önce bir oğul sahibi olmanın eksikliğini hiç bu kadar hissetmemişti. Örneğin Abdüşşems kabilesinin başı kuzeni Umeyye'ye birçok erkek evlat lütfetmişti ve eğer kuyuyu kazan Mahzum'un reisi Muğire olsaydı oğulları onun etrafında büyük ve güçlü daire oluşturabilirdi. Oysa kendisi birden fazla karısı olmasına rağmen onu destekleyecek bir tek erkek çocuğa sahipti. Buna alışmıştı. Fakat kendisine zemzemi veren Allah onu başka yönlerde de yüceltebilirdi. Bu yeni lütfun verdiği şevkle Rabbine daha fazla erkek çocuk vermesi için dua etti. Duasına eğer o 10 evlat verirse ve hepsi de büyüyüp bülûğ çağına gelirse onlardan birini Kabe'de kurban edeceğini de ekledi. Duası kabul olmuştu. Yıllar geçmiş ve 9 oğlu daha olmuştu. O andı içtiğinde bu ona çok uzak bir ihtimal gibi görünmüştü. Fakat Abdullah dışındaki tüm oğulları büyüdüğünde içtiği ant düşüncelerinde yer etmeye başladı. Bütün oğullarıyla iftihar ediyordu. Fakat içlerinde en çok Abdullah'ı sevdiği açıktı. Belki Rabbi de bu çocuğu seçmiş ve ona bu belirgin güzellik ve iyilikleri vermişti. Belki de onun kurban edilmesini istiyordu. Ne olursa olsun Abdülmuttalip sözünün eri bir insandı. Sözünden dönmeyi hiçbir zaman düşünmemişti. O aynı zamanda çok adaletli bir insandı ve sorumluluklarının farkındaydı. Hangi oğlunu kurban edeceğini seçme yükünü kendi üstüne alamazdı. Bu nedenle Abdullah büyüdüğünde 10 oğlunu da çevresine topladı ve onlara Rabbine verdiği sözden bahsetti. Sözünü yerine getirebilmesi için onlardan yardım istedi. Ona boyun eğmekten başka seçenekleri yoktu. Babalarının sözü kendi sözleriydi ve ona ne yapmaları gerektiğini sordular. Babaları onlara her birinin bir ok üzerine kendi işaretlerini koymalarını söyledi. O sırada Kureyş'in oklara bakan falcısına Kabe'de bulunması için haber gönderdi.
Oğullarını kutsal eve soktu ve falcıya verdiği sözden bahsetti. Her oğul kendi okunu hazırladı ve Abdülmuttalip Hubel'in yanında yerini aldı. Yanında getirdiği büyük bıçağı çıkardı ve Allah'a dua etmeye başladı. Oklar çekildi. Çıkan Abdullah'ın okuydu. Babası bir eliyle onu, diğer eliyle de bıçağı tutarak onu kapıya doğru sürükledi. Kendisine düşünme payı bırakmak istemezcesine kurban edeceği uygun bir yer arıyordu. Fakat o evindeki kadınları, özellikle de Abdullah'ın annesi Fatıma'yı hesaba katmamıştı. Diğer hanımları Mekke dışındaki kabilelerdendi. Bu nedenle Mekke üzerinde etkileri çok azdı. Fakat Fatıma en güçlü kabilelerden biri olan Mahzum kabilesindendi. Yani bir Kureyşliydi. Bunun yanı sıra anne tarafından Kusay'ın oğullarından Abd'a bağlıydı. Fatıma'nın tüm ailesi bir yardım gerektiğinde müdahale edebilecek kadar yakındaydılar. 10 oğlundan 3'ü Fatıma'dandı. Zübeyir, Ebu Talip ve Abdullah. O aynı zamanda kardeşlerine çok bağlı olan Abdülmuttalib'in 5 kızının da annesiydi. Bu kadınlar boş durmuyordu ve şüphesiz kendi oğullarının başına da gelebilecek olan bu tehlike nedeniyle diğer hanımları da Fatıma'nın yanında yer alıyorlardı. Oklara bakıldıktan sonra büyük bir topluluk fal oklarının bulunduğu yeri doldurdu. Muttalip ve Abdullah Kabe'nin kapısında ölü gibi renksiz bir halde belirince Mahzumiler arasından bir mırıltı yükseldi. Çünkü kendi kardeşlerinin oğullarından birinin kurban edileceğini anladılar. O bıçakla nereye diye bir ses yükseldi. Halbuki hepsi bu sorunun cevabını biliyordu. Abdülmuttalip ettiği yeminden bahsetmeye başladı. Fakat Mahzum'un şefi Muğire onun sözünü kesti. Onu kurban etmeyeceksin. Onun yerine başka bir şey feda et. Onun bedeli ne kadar çok olursa olsun tüm Mahzum oğulları kendi mallarını feda etmeye hazırdırlar. Bu zamana kadar Abdullah'ın diğer kardeşleri de Kabe'nin dışına çıkmışlardı. Hiçbiri konuşmamıştı. Fakat şimdi babalarına dönüp kardeşlerini kefaret karşılığında kurtarması için yalvarıyorlardı. Herkes aynı şeyi söylüyor ve Abdülmuttalip de ikna olmak istiyordu fakat aklı şüphelerle doluydu. Sonunda Yesrib'de yaşayan akıllı bir kadına bu durumda kefaretin mümkün olup olmadığını sormaya ve mümkünse nasıl olacağını öğrenmeye karar verdiler. Abdullah'ı ve bir veya iki oğlunu daha yanına alarak Abdülmuttalip dosdoğru şehre gitti. Orada kadının Yesrib'in 100 mil güneyinde Yahudilerin yerleştiği Hayber'e gittiğini öğrendi. Bu nedenle yollarına devam ettiler ve kadını buldular. Kadına olayları anlattıklarında onlara ruhla konuşması gerektiğini ve ertesi günü gelmelerini söyledi. Abdülmuttalip Allah'a dua etti.
Ertesi gün kadın şunları söyledi. Bana ilham geldi. Sizde kan bedeli nedir? Ona 10 deve olduğunu söylediler. Memleketinize dönün ve kurban edeceğiniz adamı bir tarafa, 10 deveyi bir tarafa koyun ve aralarında kura çekin. Ok adamın aleyhine çıkarsa 10 deve daha ekleyin ve tekrar kura çekin. Fal develere çıkıncaya kadar develeri arttırın. Develeri kurban edip adamı salıverin dedi. Mekke'ye döndüler. Abdullah'ı ve 10 deveyi Kabe'nin avlusuna koydular. Abdülmuttalip Kabe'nin içine girdi ve Hubel'in yanında durarak yaptıklarını kabul etmesi için Allah'a yalvardı. Okları çektiler ve ok Abdullah'ın aleyhine çıktı. 10 deve daha eklediler. Fakat oklar yine develerin yaşaması, Abdullah'ın kurban edilmesi gerektiğini söylüyordu. Her seferinde 10 deve ekleyerek develerin sayısını artırmaya devam ettiler. Develerin sayısı 100'ü buluncaya dek falın sonucu aynı çıktı. Sonunda fal develerin aleyhine döndü. Fakat Abdülmuttalip çok titiz bir insandı. Bu kadar büyük karara varmak için bir okun sonucunu yeterli görmedi. 3 kez fal oku çekilmesi üzerinde durdu ve 2 kez daha ok çektiler. Her seferinde fal develerin aleyhine çıktı. Sonunda Abdülmuttalip Rabbinin kefareti kabul ettiğinden emin oldu ve develer kurban edildi.